Ve Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra yerleşime kapatılan Kapalı Maraş bölgesi iki bin yirmi yılında kısmen ziyarete açılmasına rağmen bugün de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en merak edilen yerlerinden biri. Ekibimiz hayalet şehir olarak anılan bölgenin gizli kalmış noktalarını görüntüledi.
Mağusa limanı, limandır liman.
bin dokuz yüz yetmiş dörtten kalma bir e, meyve suyu şişesi. Bulunmuş olduğum bölgede zamanında Marilyn Monroe gibi dünya yıldızları, Hollywood yıldızları geziyordu. Burası Kapalı Maraş'ın plaj bölgesi.
Beni öldüren de.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en gizemli ve en tarihi noktalarından bir tanesi. Bakın burası Kapalı Maraş. bin dokuz yüz yetmiş dörtten iki bin yirmi yılına kadar burası kapalıydı. Hiç kimse içeri giremedi. Ama artık açıldı ve ziyaretçiler artık buraları görebiliyorlar. Birçok kişi burada evini, arabasını, hatta evindeki eşyalarını bırakıp kaçmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dörtten iki bin yirmiye kadar burası tamamen askeri bir bölgeydi ve içeriye kimse giremiyordu. Kapalı Maraş'ta o terk edilen binalardan, evlerden bir tanesinin içine gireceğiz.
Uyan Alim uyan.
Burada o dönemden kalma bir yatak var. Bazı şişelerin içinde bu yağ ya da başka bir şey. Bakın orada bir yumurta kolisi var ve burada muhtemelen o dönemde bu evde yaşayan bir kadının ayakkabısı. Dönemin en meşhur otellerinden biri, bakın hemen arkamda Asterias Otel. Bu otelde yine o dönemki yıldızlar, o dönemki jet sosyete kalıyordu. Hemen arkamda da bakın bir bina var. Bu bina aslında yapılıyordu fakat bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan hemen sonra bina yapımı durduruldu ve bu şekilde kaldı. Burası Kapalı Maraş'ın en merkezi noktası, caddesi, ana caddesi ve burada birbirinden ünlü markalar vardı. Bakın burada yine o dönemden kalma bir e, trafik lambası var ve bu trafik lambasının da bu şekilde olması buranın nasıl yoğunlukta olduğunu bir nebze bize göstermiş oluyor. Muhtemelen burası bir mağazaydı çünkü raflar var. Mağazada raflar var fakat raflarda şu an için herhangi bir şey yok. Çünkü e, Kapalı Maraş açıldıktan hemen sonra mümkün olduğunca eşyalar e, askeriye tarafından e, güvenli bir alana taşındı. Kapalı Maraş bölgesinde bakın terk edilmiş binalardan yine bir tanesi. Hemen şöyle birazcık binayı gezdirmek istiyorum size. Şurayı şöyle açtığımda içeride şişeleri görebiliyorsunuz. Bir çocuk arabası.